Herkese merhaba. Kanalımız kapsamında ben ticaret hukuku alanında yaşanan bir takım sorunlara ilişkin ülkemizdeki ve yargı sürecine ilişkin değerlendirmelerde bulunacağım. Bugün de şirket ortakları arasındaki anlaşmazlıklar konusunda bir değerlendirme yapmak istiyorum. Bundan sonraki oturumlarda diyelim farklı konulara değineceğiz. Şirketler hukuku, ticaret hukukunun diğer alanlarına ilişkin mümkün olduğu kadar güncel konular üzerine değerlendirme yapmaya çalışacağım. Şirket ortaklığı komplike bir yapı aslına bakarsanız, çünkü aynı zamanda bir organizasyonun da parçası oluyorsunuz. Bu sebeple herhangi bir yatırımdan farklı olarak gözetmeniz gereken birçok husus var. Şirket ortaklığı aslına bakarsanız son derece riskli bir yatırım. Bunun alternatiflerine baktığımızda örneğin bir faize paranızı yatırmanız veya bir altın almanız veya işte gayrimenkul almanız durumunda konu çok daha basit iken şirket ortaklığı aslında son derece riskli ve ortaklığın devamındaki süreçte de birçok konuyu dikkatle analiz ederek yaklaşmanız gereken bir konu. Ülkemizde özellikle şirket ortakları arasında yaşanan anlaşmazlıklar ve bunlara bağlı yargıya taşınan konular son derece aslında çözümü zor konular haline gelmiş ve bunlarla ilgili olarak aslında yargının da sunduğu hizmet ve sonucunda ulaştığı çözüm ortakları bu anlamda tatmin etmekten uzak olduğunu söyleyebiliriz. Bu konuda bir karşılaştırma yapacak olursak ülkemiz ile diğer gelişmiş ülkeler arasındaki bu konu ne şekilde gerçekleşmekte? Gelişmiş ülkelere bakıldığında şirket ortaklarının bu tür anlaşmazlıklar yaşaması durumunda gerek şirket içerisindeki denetim mekanizmalarının gerekse önleyici bir takım mekanizmaların iyi çalıştığını ve yargı sürecine bu sebeple çok daha az anlaşmazlığın aslında ulaştığını görüyoruz. Bu konuda özellikle bu ülkelerdeki hukuk ikliminin şirket içerisindeki anlaşmazlıklara ilişkin olarak getirdiği çözümlerin çok daha işlevsel olduğunu söyleyebiliriz. Ortak şirketten az bir pay dahi alsa, azınlık veya daha az oranda bir pay sahibi olması durumunda da bu mekanizmaları kullanarak şirket payı sahibi olmasından kaynaklı mali ve idari haklarını çok rahatlıkla efektif şekilde kullanabilmekte. Ancak ülkemizde bu etkinlikte bu hakların kullanılamadığını görüyoruz ve bu sebepten dolayı da şirket içerisindeki pay sahipliğinin belli bir orana ulaşmaması durumundaki bu çoğunluk ifade etmeye çalıştığım azınlık pay sahipleri bakımından aslında mali ve idari hakların kullanılması çoğunluk pay sahibinin vicdanında kalmış bir konu olduğunu görüyoruz. Bu konuda elbette ki yargının bir takım çözüm içeren düzenlemeleri mevcut. Bunlara baktığımızda yine pay sahibinin öncelikli olarak bilgi alma, özel denetim yoluyla şirketteki bir takım anlayamadığı konularda, bilgi sahibi olamadığı konularda bu mekanizmaları kullanarak bilgi alma imkanı sağlandığını görüyoruz. Ancak bu konularda da yine yargı içerisindeki süreçlerin yeterince etkili kullanılamadığını görüyoruz. Aynı şekilde alınan genel kurul kararları, yönetimin aldığı kararlara ilişkin işte hukuki bir takım girişimlerin de yeterince etkili şekilde aslında hayata geçirilemediğini burada müşahede ediyoruz. Çünkü gelişmiş ülkelere baktığınızda ortağın şirketten çıkma noktasına gelinceye kadar aslında kullanabileceği çok sayıda enstrüman söz konusu.
bilgi alma ile ilgili, şirketin işleyişiyle ilgili bu konudaki müracaatlarının yerine getirilmemesi durumunda o ülkelerdeki mevcut hukuk iklimi yargı üzerinden bu hakların elde edilmesi konusunda çok daha etkili imkanlar sunmakta. Yargının ötesinde mevcut düzenleme ile aslında getirilen şirketler hukuku sistemi içerisinde profesyonel olarak nitelendirdiğimiz mali müşavirlik, hukuk hizmetleri bakımından ve devletin bu anlamda vergi hukuku kapsamında getirdiği bir takım zorunlulukları birlikte düşündüğümüzde pay sahibinin aslında güçlü bir bilgi alma imkanına sahip olduğunu ve hakları kullanma noktasında da bu profesyoneller sayesinde yargıya müracaat etmeden aslında haklarını kullanma imkanını güçlü şekilde sahip olduğunu görüyoruz. Ancak ülkemizde bu şirket organizasyonuna ilişkin profesyonel ekibin yeterince şirket içerisinde görev almaması sebebiyle şirket daha çok hakim ortağın sözünün geçtiği bir yer haline geliyor. Ve eğer çoğunluk pay sahibi değilseniz bu durumda da taleplerinizin kabul edilmesi noktasında profesyonel bir ekibin olmaması sebebiyle bunlar üzerinden bu talepler gerçekleşememekte ve doğrudan yargıya müracaat etme durumu söz konusu olmakta. Ve uzun süren yargılamaları dikkate aldığımızda bu taleplerin gerçekçi şekilde elde edilmesi, bu taleplere konu olan bilgi alma veya şirketteki takım anlaşmazlıklarla ilgili aslında beklentilerin yerine getirilmesi konusu son derece uzun sürmekte. Ve bu aslında bakarsanız gerçekli bir şekilde de bu taleplerin yerine getirilememesi sonucunu doğurmakta. Ve bunun doğal sonucu olarak da birçok aslında şirketten çıkma bakımından taleplerin yargıya taşındığını görüyoruz. Gelişmiş ülkelerde olmadığı oranda ülkemizde şirket ortakları şirketten çıkma talebiyle mahkemelere müracaat etmekte. Sadece bu taleple açılan davalar değil, bunların ötesinde açılan genel kurul kararlarının geçersizliğine ilişkin davalar, yönetim kurulunun sorumluluğuna ilişkin açılan davaları bu kapsamda aslında mütalaa edebiliriz. Çünkü gelişmiş ülkelerde bu tür davaları açan ortaklar şirketten çıkma amacıyla bu davaları açmamakta, şirket içerisinde devam etme düşüncesiyle yönetim kurulunun sorumluluğu davalar açılmakta, genel kurul kararının geçersizliğine ilişkin davalar açılmakta. Bu davalar sonucunda elde edilen kazanımlarla şirket içerisindeki devamlılık sağlanmaktadır. Ancak ülkemizde bu davalar da efektif olarak kullanılamadığı için ülkemizde açılan bu tür davaların daha çok şirketten çıkma konusunda azınlık pay sahiplerinin daha avantajlı konuma gelme düşüncesiyle açtıklarını görüyoruz. Günün sonunda şirketten beklediği faydayı elde edemeyen ortakların şirketten çıkma düşüncesiyle açtıkları davaların aslında bir bütün olarak bakıldığında ülkemizdeki Asliye Ticaret Mahkemelerinin iş yükünün büyük çoğunluğunu oluşturduğunu görüyoruz. Bu noktada şirket ortaklığına yaklaşım konusunda aslında öncesinde değerlendirilmesi gereken birçok husus olduğunu söylemek gerekir. Özellikle ülkemizdeki yine şirketler hukukunun bütünlüğünü dikkate aldığımızda azınlık pay sahibi olmanın gelişmiş bir ülkede azınlık pay sahibi olmak ile farklı bir statüde bulunduğunu söylemeyi borç biliyorum aslında. Çoğu insan çünkü şirketten pay aldığında düzenli olarak bir gelir elde edeceğini ve bu konuda hiçbir sorun yaşamayacağını, soru sorduğunda şirket yönetimine rahatlıkla cevap alacağını ki bu aslına bakarsanız başlangıç döneminde ilişkiler iyi iken bu şekilde de gerçekleşmekte. Ancak daha sonrasında çoğunluk pay sahibi bu konuda farklı bir tavır sergilediğinde azınlığın elindeki hukuki imkanların sınırlı olduğunu görüyoruz. Ve bu noktada da işte şirketten çıkma konusunda doğrudan bir talebin, çok fazla sayıda talebin aslında mevcut olduğunu görüyoruz. Bu konuda da yine bir yanlış yaklaşım söz konusu. Sürekli olarak açılan genel kurul kararlarının iptali davaları, yönetim kuruluna ilişkin açılan sorumluluk davaları ki çoğu aslında somut bir veriye dayanmaksızın açılıyor, sonuçsuz kalmakta ve uzun süren yargılamalar sonucunda azınlık pay sahipleri şirket içerisinde mutsuz olarak devam etmekte ve şirketin işleyişine ilişkin olarak da sürekli sorunları çıktığını görmekteyiz bu süreçler içerisinde. Bu sebeple bu tür sorun yaşayan şirket pay sahiplerinin konuyu bir bütün olarak ele alması ve bu konuda yardım alacakları profesyonellerden özellikle açacakları davalarla ilgili olarak gerek şirketler hukuku anlamında bilgi alma, özel denetim, şirket yönetiminin sorumluluğu davası, genel kurul kararlarının iptaline ilişkin, geçersizliğine ilişkin açılacak davalarda ve bu davalar kapsamında alınabilecek tedbirler, yine kapsamında mütalaa edebileceğimiz denetim kayyumu atanması, yürütülebilecek cezai süreçler, bunların yanında yine yürütülebilecek vergi hukukuna ilişkin süreçler bir bütün olarak değerlendirilmeli ve sonrasında sürekli olarak şirket ile iletişimde kalınmalı. Bunu sağlayacak olan tabii ki bu konuda yardımcı olacak profesyoneller. Bu davalar açıldıktan sonra konuyu tamamen yargının çözmesini beklemek çok iyimserlik olacaktır. Bu davalar belli konularda azınlık pay sahiplerinin haklarını elde edebilmeleri konusunda yardımcı olmakla birlikte bir bütün olarak değerlendirdiğimizde asıl olan karşı tarafıyla, şirkette anlaşmazlık yaşanan karşı tarafıyla sürekli iletişimde kalmak, menfaat dengesini gözeterek bu anlamda gereken tavizler verilebilecekse tavizlerin verilmesi ve karşı taraftan da gerekli tavizlerin alınarak bir orta yolun, ticari anlamda bir orta yolun bulunarak bu şirket birlikteliği sona erdirilebilecektir. Aksi takdirde 5 yıl, 10 yıl süren davalar ve yatırımından gerekli ekonomik menfaati bulamayan pay sahiplerinin memnuniyetsizliği, şirket işlerinin açılan davaları ve sürekli aksaması aslına bakarsanız ülke ekonomisi bakımından gereksiz bir emek, iş gücü, para kaybı anlamına gelmekte. Bu sebeplerle daha ortaklık aşamasında ülkenin içinde bulunduğu genel ekonomik ve hukuki zeminin, sistemin bir bütün olarak değerlendirilmesi, söylediğim hususların yine değerlendirilerek bu yatırım kararlarının alınması ve öncesinde gerekli hukuki ve mali aslında profesyonellerden desteğin alınması son derece önemli.
Bu oturum kapsamında söyleyebileceklerim bu kadar. Teşekkür ederim.